Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün yanımda kuzenim var. Konuş lan.
Merhaba.
Ben de varım.
Var.
Merhaba.
Bir de ikinci kuzenim var.
Ben de varım.
En büyük. Selamünaleyküm.
Geçen videodaki anlarsınız işte.
119 izlenmiş. Helal lan size.
İzlenme rekorunu kırmışız ama ne bir beğeni ne de bir yorum. Aşk olsun.
Helalınızı geri alıyorum.
Aşk olsun, benim de telefonum açılmıyor. İnternet bağlantısı yok. Bağlantısı.
Alır, ben bilgisayardan oynuyorum.
Evet.
Maalesef.
Ya bu.
Şaka şaka, ne bilgisayarı. Hadi hazır.
Ya ben hazır değilim, durun ya.
Ya tıkla. Atalım bunu gitsin. Atalım bunu gitsin.
Ya hayır ya, beni atmayın.
Atalım bunu.
At.
At, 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 at.
At. Hayır ya. Atarsınız ben bir daha oynamam. Attım lan.
Ben atamıyorum.
Yok. Ben de atamıyorum. At, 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 at. Atamıyor. Neyse. Lan.
Ay, videoyu çok sıkıyoruz. Hadi acele edin biraz.
Buraları durduruyorum. Siz görürsünüz yani. Sıkılmayın yani. Sıkılmayın. Tamam hadi.
Ne oldu? Hazır mıyız?
Hazıra tıkla lan. Hazır. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Yani bu maç bitse size bir şey göstereceğim.
Bu arada benim Edgar'ım çok havalı.
Kes lan, neresi? Benimki daha havalı. Benimki elinde silah var. Pa pa.
En havalı benim lan.
Evet, Doktor Edgar. Bu arada kuzeyinde kaza var. Siz yeni izleyenler için.
Kıpırdayamıyorum ben ama. Kazıyı seviyor musunuz bu arada? Yorumlara yazın. Yorum yazın.
Yorum atın lan piç.
Hop.
Lan kör piçler. Lan kıpırdamıyor.
Öyle dersen hiç sana sıfır yorum gelir.
Doğru. Özür dilerim arkadaşlar. Beni lütfen affedin.
10 like gelsin öyle küfür etmeyi bırakacak.
Yes, %100. Bir de şey yapacağız. Adı nedir diye. Ne nedir diye. Soru cevap videosu.
Evet ya, yorum atıp soru cevap videosu yapalım.
Hop atladım.
Orada birisi doğdu.
Hop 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 öldürdüm.
Ben öldürdüm lan.
Lan kim öldürdüyse öldürsün neyse. Ay bunu Ali öldürdü. Ben birisini öldürmüşüm. Kimi öldürdüğümü bilmiyorum.
Videonun içine etmez misin lütfen gerizekalı kardeşim benim?
Hop. Sen nereye gidiyorsun?
Çok güzel gözükmüyor mu bu çiçek?
Evet. Ha anladım onu ben. O şeylere yok ediyorum.
Aa dur, şu duvardan ateş edeceğim.
Hop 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 hop. Ya benim niye kelimi çalıyorsun ya?
<laughs>
Kel. Ya kel diyorum ya.
Chill.
Kil kil. Beni niye kilimi çalıyorsun?
Susar mısın?
Canım istedi.
Ben de senin kilini çaldım.
Susar mısın lütfen?
Öleceğim bu arada.
Of öl.
Hadi hadi. O iki vuruş gene.
Öl, ben sizi yok edeyim şimdi. Tekrar öldürdüm. Hop hop hop.
Ya Kaz öldürdü. Kuzenim öldürdü. Aa, ne oldu? Öldünüze gitti. Öldünüze gitti. Öldünüze gitti.
Brawl Stars'tan bize arkadaşlık isteği atın arkadaşlar.
Oha.
Sizinle oynayalım.
Bak.
%100. Yalan yok. Biz gerizekalı tabii.
Bak Omar.
Sen susacak mısın? Seni döveyim mi?
Yok susacağım.
Doğru, nasıl istek atacaklar? ID'miz falan yok.
Hadi bizi gösteriyoruz.
ID'mizi gösterelim.
Zara hazıra bas, Zara hazıra bas. Heh.
Bu turu bitirelim, ID'mizi gösterelim de ben kendi ID'mi nasıl göstereceğim?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar boş verin. Yorumlara atın siz oynamak.
Ben kendi ID'mi göstereyim. Onlar katılırsa size arkadaşlık isteği atarlar.
Tamam.
Değil mi lan arkadaşlar?
Ya da siz yorumlara söyleyin, oynamak isterseniz yorum yazın. Ben atarım size ID'mi.
Aa baba baba baba, burada birisi varmış. Burada birisi.
Ya bu en güçsüzü ya. Hiç sevmem bu karakteri.
Aa baba, benim biraz kaçmam gerek. Benim biraz can toplamam gerek.
Hepsi uzak mesafe, hepimiz de yakın mesafeyiz ya.
Yo ben uzak mesafeyim.
Aa baba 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 baba. Hayır. Hayır ya, bir ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Ali kaç.
Ali ölme, Ali ölme, Ali, Ali.
Ölme Pepe. Pepe ölme Pepe.
Ali 5 saniye dayan.
Pepe ölme. Pepe ölme.
Ali 5 saniye.
Pepe ölme. Pepe ölme.
3, 2, 2 saniye kalmıştı.
Bana bir saniye kalmıştı. Bir.
Çık. Dur arkadaşlar, size ID'mi gösteriyorum şimdi. ID'm bakın burada görüyorsunuz. Burada. Al böyle kapak fotoğrafının hemen altında görüyorsunuz. Görebiliyorsunuz. İsterseniz bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Kare kodunu da göster.
Kare kod Galagot.
Aşkı
Aha Galagot.
Şimdi oynamak isteyenler bizi hemen çekip atsın. Biz zaten 7-24 oynuyoruz.
Bakın benim bir tane takımım var. Siz de benim. Dur çık lan. Arkadaşlar bakın benim böyle bir tane takımım var. Bayağı kişi var. 13 kişi falan var. Siz de gelebilirsiniz. Çok büyük bir takım yani sahibim. Yani takım lideriyim, böyle büyük bir takım lideriyim. Yani siz de gelirseniz takıma katılabilirsiniz.
Ben hediyelerimi açacağım. 15 tane 15 tane biriktirmişim yol şeyde.
Bana hiçbir şey gelmedi. Bana hiçbir şey gelmedi.
Ya ben de dükkanda ücretsiz yazıyor ha. Buradalar. Kalmadı. Tamam şimdi sıkıntı.
İsterse Ali'nin yüzünü biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. İsterseniz biz kendi yüzümüzü falan da gösterebiliriz. Ama yani bir abone, bir like gerekir.
Bence de biz böyle bir şey göstermeyiz. Ben niye artistlendim şimdi? Ama bu arada Eşref'i görmüş şöyle.
Baba selamünaleyküm.
Az önce bize Eşref diye birisi saldırdı.
Aa, Ali yukarıda belirdi. Ali hadi.
Baba selamünaleyküm arkadaşlar.
Ali bizi gösterme çünkü.
Arkadaşlar bakın.
Gerçi ben kendi yüzümü göremiyorum kamerada. Neyse hazır.
Ya ben Edgar hocam yok.
Ben hediyelerimi alıyorum, affedersin.
Edgar.
Gösterdin mi?
<laughs> Tam gözükmedi ki. Saçın tek gözüktü.
Oo, efsane bir.
Benim yüzümü gösterme. Ben hazırım.
Kes sesini.
Durun, ID'mi göstereyim.
Dur, kamerayı şöyle bir açalım tekrardan.
La yıldız Lara yıldız.
Hoppa, bakın hadi.
Ali beni göster.
Şöyle ver, ver bakayım. Çok bakın. ID'si oldu. Gördüğünüz gibi. Şöyle güzel oldu.
Ben de gösteriyorum.
Ver bakayım. Bakın onun da ID'si burada.
Yüzümün küçük bir kısmını gösterebilirim. Ama yani
Yok, ben gösteremem.
Al.
Yok. Ben istemiyorum.
Ali ben küçük bir kısmını göstereceğim. Ama çok minik. Minik.
Tamam al.
Tamam, yeter.
Kardeşim videonun içine eden var ya. Neyse hadi hazır.
Hadi.
Hazır. Ben de
Oyun videosundan şey yapma videosuna döndü ya. Ne denir?
Yüz göster.
Evet. Yok popülerlik videosu.
yüz gösteriyorum.
E tamam, kamerayı kapattın mı?
Evet.
Lara. Yüz gösteriyorum.
Yüz göstermedin. Neden böyle?
Arkadaşlar geçen video o kadar izlendi ama kimse like atmamış ya da yorum yapmamış. Yani yaşa aşk olsun.
İnterneti tam sizin ya.